Ne yaptın?
Ülkemizde yaşanan 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli büyük felaketten sonra ilimizde de birçok konteyner kentte sosyal iyileştirme çalışmaları kapsamında yetişkinlerimize, çocuklarımıza ve özel bireylerimize yönelik sosyal iyileştirme faaliyetlerimiz aralıksız devam ediyor. Bu kapsamda Türkiye'nin en büyük konteyner kenti olan Samanköy Konteyner Kent'e sosyal iyileştirme çalışmaları kapsamında çocuklarımıza yönelik müzik atölyemizi faaliyete geçirdik. Bunun dışında diğer konteyner alanlarımızda çocuklarımıza yönelik resim, sinema, masa oyunları, zeka oyunları atölyeleri gibi diğer faaliyetlerimiz de devam etmektedir. Yine yetişkinlerimize yönelik el sanatları atölyelerimiz de kurulmuştur. Samanköy konteyner alanımızda 3100'ün üzerinde konteynerde yaklaşık 9000 kişi kalmaktadır. Bu alanda çalışma arkadaşlarımızla birlikte ilk günden itibaren saha çalışmalarımız, bireysel görüşmelerimiz ve şu anda da içinde bulunduğumuz müzik atölyemizde atölye çalışmalarımız aralıksız devam etmekte. Bundan sonra da her an, her zaman bütün alanlarda, sahada depremzede kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. 50 civarında kayıtlı çocuklarımız var ama tabii bunun planlamasını yaparken hocalarımız belli planlamayla çocuklarımızı belli aralıklarla alıp çalıştırıyorlar.